Bu videoları çekiyorum arkadaşlar. Şöyle hiç kimseye bir şey özendirme çabasında değilim. Sadece benim dünyada en çok önem verdiğim, her insanın yapması gereken hayallerinin peşinden giderse güzel yerlere ulaşabileceğini göstermek aslında.
Do you miss me at all?
Hep denize sıfır bir evim olsun istemiştim. Galiba bunu başardım.
So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel.
Herkese merhaba. Bugün yine Ayvalık Kite Zone'dayım. Rüzgar biraz düşük bugün. O yüzden ben de daha önce hiç deneyimlememiş olduğum dalışla alakalı başlangıç eğitimi almak istedim. O yüzden dalışa gideceğim. Şimdi biraz kahvaltı hazırlayacağım. Hem sizle beraber anlatarak. Burası Ayvalık Kite Zone. Burasıyla alakalı yapmış olduğum kitesurf ile ilgili videoyu şuraya tıklayarak oradan da bakabilirsiniz. Hem rutin günlük kahvaltıyla alakalı nasıl neler yaptığımı da görmüş olacaksınız. Bu benim yumurta makinem. Yumurta makinemle yapıyorum yumurtaları. Haşlıyorum daha doğrusu. Ben rafadan severim yumurtaları. Biraz rafadan ayarlamak bunlarla çok kolay oluyor. Burası kitesurf sevenler için çok güzel bir spot. Çünkü elektrik veriyorlar burada geldiğinizde konaklama yaparken. Suyunuz zaten hemen yanınızda. Deniz gördüğünüz gibi önünüzde. Manzarası çok güzel oluyor karavanınızla durduğunuzda. Etrafımda çadırlar var şu an. Diğer videoda zaten hepsini çekmiştim. Karavanlar var. Dolayısıyla çok keyifli. Ben burayı zaten çok seviyorum. Daha önceki zamanlarımda geldiğimde de çok seviyorum. Tabii ki böyle en ev konforu olması çok güzel oluyor. Her şey daha önce bildiğin gibi, yerlerini dahi bildiğin şeylere devam etmiş oluyorsun. Ben buraya yıllar önce geldiğimde karavanla burada kalanları görmüştüm ve vay be gerçekten çok isterdim böyle bir şey yapmayı falan demiştim. Burada kalıp hem burada kitesurf yapıp hem de akşamları karavanda kalmak ne kadar keyifli olsa gerek gibi düşünmüştüm. Hakikaten öyle yani, şimdi bunu yaşayınca çok farkına vardım. Hem çok sevdiğimiz bir tutkunun arkasında giderek hem de işte yaşamış olduğumuz evi buraya taşıyarak çok güzel bir ikili oldular diye düşünüyorum. Hem kitesurf hem de karavan. Ben burada çadırla da çok kaldım. Tabii ki çadırla da rahat ama hani burada şu an istediğiniz her şeyi yapabilmeniz karavanınız için de çok büyük bir konfor. Bir de çadırda biraz rüzgarlı alanlarda kalanlar bilir. Maalesef çadır rüzgarlı alanlarda biraz gece rahatsız ediyor. Ben o seste birazcık rahatsız oluyorum. O yüzden böyle şey daha güzel tabii ki karavan. Kıyas yapılmaz. Ama bu kadar büyük olmasına gerek yok. Böyle daha küçük, yanımda iki tane transporter var benim mesela. Onlar da çok keyifli bir şekilde geliyorlar, burada kalabiliyorlar. Tabii elektrik olunca her şey çok kolay oluyor. Yani olmasa da toparlıyoruz ama mesela kettle'la şimdi su ısıtıyorum. Yeşil çay içeceğim. Aynı zamanda tost makinem de var. Tost makinemle de ekmeklerimi kızartacağım. 220 volt işin içine girince her şey tabii ki çok kolaylaşıyor. Bu aletlerin hepsinin işte 12 voltla çalışanı gerçi yapıldı ya da işte bir invertör taksam onunla da olur ama eğer 220 volt yoksa ben de tost makinesiyle ekmeği kızartmıyorum. Başka bir yöntem buluyorum mesela. Onlar da olabilir. Kahvaltıda biraz vaktim varsa zeytin peynir, fazla vaktim yoksa smoothie tarzında bir şeyler yapıyorum. Smoothie de tabii çok keyifli, çok fresh ve çok faydalı oluyor. Onunla da alakalı şöyle bir makinem var. Herkese tavsiye ederim. Arzum'un. Bunu yaptıktan sonra arkasından bunu alıp yanınıza çantanıza atıp götürebiliyorsunuz. Bu makineyi de alabilirsiniz. Hem böyle minimal hem böyle her yere sığıyor. Tabii ki 220 voltla çalışıyor tekrar o da. Aynı şekilde. Suyumuz kaynadı. Ben Lipton'un tarçın ve karanfilli olan yeşil çayını çok seviyorum. Hem de Lipton şöyle bir şey yapıyor. Böyle çekiliş gibi mesela çektim. Güzel bir başlangıç için mesela bugün yeşil çayımızı içiyoruz. Böyle değişik değişik sözler yapmışlar. Hani insanın güne başlarken enerjisini yükseltiyor bence. Güzel bir başlangıç için çayımızı demliyorum. Biraz zamanım da azaldı. Aslında o yüzden biraz hızlanmaya çalışıyorum. Aynı zamanda video da çekmek istedim. İkisini bir arada hallediyoruz bir şekilde. Yumurtalarım tabii ki biraz daha olmadı. Ne kadar var? Biraz daha var. Uno'nun çok tahıllı siyez buğdayından yapılan bir ekmeği var. Böyle tost yapacağınız için de bu pratik oluyor. İki dilimi yetiyor bunun bana. Biraz yumurtalarda geç kaldım sanırım. Bir tık daha önce onları yapabilirdik.
Tuzluğumuz ve karabiberliğimizi alalım. Ve bu manzara eşliğinde muhteşem bir kahvaltı yapacağım şimdi. Bu videoları çekiyorum arkadaşlar. Şöyle hiç kimseye bir şey özendirme çabasında değilim. Sadece benim dünyada en çok önem verdiğim, her insanın yapması gereken hayallerinizin arkasından gitmesini sağlamak. Yani herkes bir hayallerin peşinden giderse güzel yerlere ulaşabileceğini göstermek aslında. Evet, bu karavanım benim çok lüks ama hani ben bunun sürekli içinde yaşayacağım için böyle bir lüks karavan aldım. Onun haricinde ben de bir mobil karavanla aslında gezmek, dolaşmak istiyordum. Şöyle toparlarsak kesinlikle hayallerinizin peşinden koşun. İstediğiniz her şeyi yapmaya çalışın. Benim buraya 4-5 yıl önce geldiğimde, burada karavanları gördüğümde ve işte nasıl olur acaba karavanda yaşamak çok güzel olsa gerek diyerek bir hayal kurdum ve onun arkasından gitmeye başladım. Ve iyi ki de gitmişim diyebilirim. Böyle yumurtalarımızı alıyorum ve suya tutuyorum. Hayallerinizin peşinden koştuğunda gerçekten onların olduğunu göreceksiniz. Bu da size bir mutluluk verecek. Yani ben herkese, bütün arkadaşlarıma söylüyorum. Benim burada çok mutlu olmamın sebebi hem kitesurf'ü çok sevmem hem de hayallerimin peşinden koştuğum, karavanımla en sevdiğim yerlerden bir yerdeyim. Daha önceki videolarda da şunu bahsetmiş, anlatmıştım. Uludağ'da da böyle bir video çekmiştim ve en sevdiğim yerlerden birisindeyim demiştim. Gerçekten Uludağ'da benim en sevdiğim yerlerden bir tanesi. Bütün gençliğim, çocukluğum orada geçti diyebilirim. Burada da kitesurf ile alakalı Bursa'da yaşadığım için ben otobandan sonra karavanla neredeyse 2,5 saatte geldik. Yani otomobille Bursa Ayvalık arası 2,5 saat diyebilirim. O kadar hızlı. Çok hızlı geldik yani. Dolayısıyla o yüzden burayı çok seviyorum. Hem daha önceki videolarımda anlatmış olduğum düz bir denizi var ve rüzgarı güzel, stabil. Seviyorum. Balımız ve fıstık ezmemiz. Böyle bir marka fıstık ezmesi bu. Mutlaka deneyin derim. Ben de yeni deneme şansı buldum. Gayet güzel, Carrefour'da satılıyor. Şimdilik bu kadar. Böyle bir video çekeyim istedim. Hem sabah kahvaltımı nasıl başlıyorum, yapıyorumla alakalı mesela. Şimdi kahvaltımı yapayım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kahvaltı yaparken kitesurf yapan bir arkadaşım gördüm ve size onu izleteyim istedim. Bu manzarada Kahvaltı yapıyorum. Evet. Şimdi buradan scooter'ımızı alacağız. Pompamızı böyle alalım. Burada bütün her şey var. Bu movie board. Denge tahtası gibi bir şey. Movie board'umuzu alalım. Burada longboard'umuz var. Longboard'u üstüne koyalım. Ve altında benim vasıtam elektrikli scooter'ım var. Bunu çıkartıp bugün bununla gideceğiz dalışa. Ve gidelim bakalım. Dalış nasıl geçecek bugün? Günaydın.
Günaydın.
Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you, about
Bu scooter'ı iyi ki almışım. Scooter inceleme videomda herkese bahsettiğim gibi kesinlikle tavsiye ediyorum. Şarjı çok iyi gidiyor. Bayır yukarı giderken hızı çok güzel. Şu an biraz rüzgar sesi geliyor olabilir. Biraz daha yavaş gideyim. Sessiz sedasız, huzurlu bir şekilde kuş seslerini, cırcır böceklerini dinleyerek yolculuk yapıyorsunuz. Ben bu yolculuğu bisiklete benzettim çok. Bisiklet çünkü çok sessiz giden, işte doğanın kokusunu hissedip yanında bir de sesini, doğanın sesini dinleye dinleye gittiğiniz Bir vasıta. Elektrikli scooter da çok sessiz olduğu için o da aynı şekilde doğanın sesini ve kokusunu aynı anda dinleyerek ve duyarak gidiyorsunuz. Muhteşem. Yani elektrikli scooter şiddetle tavsiye ettiğim, özellikle böyle karavan yolculuklarında, mesela ben bugün şimdi gezinti yapmış oluyorum. Yaklaşık 10 kilometre Kite Zone'dan dalış yapmaya gideceğim yer. Dolayısıyla 20-25 dakika sürecek yolculuk. Hem çok keyifli bir yolculuk olacak bu, hem de hiçbir vasıta kullanmadan başka gitmiş olacağım. Etrafın tadını çıkartın. Birazdan denizi göreceğiz. Sağımızda deniz, çok güzel yollar var o tarafta. Böyle bir motosikletten kalan bir aparatım vardı. Sincap! Çok tatlısın. <laughs> O aparatı da buna taktım. Çok da güzel oldu. Kırmızı siyah uyumu da güzel oldu. Denk geldi kısacası. Şu an 27-28 kilometre hızla gidiyor. Biraz bastım. Muhteşem bir koku var şu an. Burada çok güzel siteler var. Bu sitelerin önündeki iskeleden denize giriliyor. Şöyle biraz yan döneyim. İnsanlar erkenden kalkıp plaja gelmişler. Ne güzel. Bu site de çok güzel. Denize sıfır olması tabii ki ayrı bir güzel. Deniz bence huzur gerçekten. Hep denize sıfır bir evim olsun istemiştim. Galiba bunu başardım. Denize sıfır bir karavan oldu. İster denize sıfır, ister doğaya sıfır. Canın nereye isterse. Konfordan ödün vermeden hem de.
There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. There's a lot of colors, lost within a haze. Don't rely on others to get you through them.